Merhabalar, bugün sizlere ilginç bir uygulama tanıtımı yapacağım. Dil öğrenme ile ilgili, yani her dili, hemen hemen her dili öğrenebileceğiniz, pratik yapabileceğiniz bir uygulama. Ücretsiz tamamen ve istediğiniz zaman birilerini bulabiliyorsunuz. Bu yönüyle çok güzel. Kendiniz grup oluşturabiliyorsunuz. Hemen adını yazalım. Free4talk İngilizce bir adı var web sitesinin. Uygulaması yok. Tarayıcı üzerinden girmeniz gerekiyor. Free4talk yazdığınızda web sitesine girebiliyorsunuz. Web sitesine girdiğinizde şöyle bir arayüzle karşılaşacaksınız. Burada bir sürü dil gördüğünüz gibi burada oluşturulmuş gruplar. Bunların her birerlerine girip o dili konuşabiliyorsunuz. Türkçe var, birçok farklı diller var. Ben daha çok Almanca'ya yoğunlaşacağım bugün. İngilizce gördüğünüz gibi çok fazla var. Toplamda 395 şu anda aktif grup varmış. Öncelikle abone olmak için şu can yazan burada sign up yeri oluyor. Siz siteye girdiğinizde eğer abone değilseniz buradan Google hesabınıza abone olabiliyorsunuz. Abone olduktan sonra, yani kayıt yaptırdıktan sonra bu gruplara katılabiliyorsunuz. Fakat grupların şöyle bir özelliği var. Mesela bu grup tamamen şu anda dolu. Kimseyi almıyorlar. Mesela birisi çıktı. Ben şu an girebilirim. Veya siz kendiniz burada create a new group deyip grup oluşturabiliyorsunuz. Normalde işte burada topic, yani konuyu seçebiliyorsunuz ama burada herhalde ben yeni olduğum için şu anda kabul etmiyor. Önemli değil. Kaç insan olması gerekiyor mesela diyebiliyorsunuz. İşte diyelim ki ben 5 kişilik bir grup oluşturmak istiyorum. İşte dili seçelim. Mesela Almancayı seçtik. Hangi seviye diyelim? Almanca seviyemiz işte diyelim ki orta seviyeler, intermediate diyelim veya işte beginner başlangıç seviyeleri, upper beginner işte ne diyelim bu B1 civarı falan, intermediate B2 civarı falan diyebiliriz. Create group dediğimizde grup oluşturuyoruz. Grubu şu anda ben oluşturdum. Bu gruba başkaları katılabiliyor. Ben buraya katılacağım şimdi. Kendi oluşturduğum gruba katıldım. Şu anda burada bekleyeceğim. Birileri gelirse onlarla Almanca pratiği yapacağım. Bu şimdi bir seçenek. Bir diğer seçenek de ben birazdan diğer gruplardan birine gireceğim. Orada Almanca konuşacağız. Yani şöyle, bu tamamen ücretsiz bir uygulama ve hemen hemen her saatte, yani mesela işte yolda bir yere gidiyorsunuz. Bu gruplardan birine girip pratik yapabilirsiniz. O gün öğrendiğiniz Almanca kelimeleri. Seviyeniz çok düşükse dinlersiniz daha çok. Arada işte katkı sağlarsınız ama belli bir seviye kat edersiniz. Şu an mesela bekledik. Kimse katılan yok. Ben en iyisi geri çıkıp başkalarının gruplarına gireceğim. Şu anda Almanca grupları dolu gibi gözüküyor. Ben en iyisi mesela şu an İngilizce bir gruba girelim veya Türkçe bir gruba girelim. Türkçe gruplardan birine girelim.
Sonra
Hello, merhaba, how are you?
merhaba.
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 Sonra bir gün abla öyle Enes ve Blade geldi. Öyle kes lan falan öyle söyledi yani. Ben de
Abi bu arada Blade aşırı derece güzel insan susturuyor. Ben Blade'in söylemesine hastayım. Çok güzel söylüyor.
Aynen ama Bo böyle söyledi kes lan falan. Ben ona dedim ki biraz saygı olabilir misin Bo?
Şimdi ben kendimi sessize aldım.
Sonra o Cenk ikinizi ona attılar.
Buradakiler şu anda mesela Türkçe konuşuyorlar.
Enes ve Blade.
Yani herhangi bir konuda da aslında konuşulabiliyor.
Sonra biraz kavga falan biz ikimiz co-owner olduk.
O yüzden çıkayım ben.
İki kere ona attım. Sonra geldi.
Ben çıkayım bu gruptan en iyisi.
Dedi bana özür dileyecek.
Yani şimdi gördüğünüz gibi hani böyle gruba giriyorsun, dalıyorsun, yani insanlar konuşuyor zaten. Sen de bir yerden dalıp konuşuyorsun. Tekrar Almanca'ya bakacağım. Almanca. Kendi grubuma tekrar giriyorum. Bakalım gelen olacak mı? Evet. Birisi girdi. Hallo.
Hallo, wie geht's dir?
Hallo, hallo.
Ja, hallo.
Ja, hallo.
Kannst du mich hören?
Wie geht es dir?
Wie bitte?
Wie heißt du?
Ja, ich heiße Abdurrahman.
Abdurrahman.
Ja,
Ich heiße,
Schön.
und dir?
Ich Ismail.
Ismail, mashallah. Wie heißt du, Marc?
ja, ich heiße Mustafa
Mustafa.
Mustafa. Ja, wir sind alle Muslime hier, oder?
Sehr schön.
aus Ägypten. Ja, ich.
Ja, mashallah, sehr schön.
Ah, und du kannst?
Aus Ägypten, ich komme aus der Türkei. Und du?
Aha, gut.
Ja, ich komme aus Palästina.
Aus Palästina, oh, okay.
Palästina.
Lebst in Palästina oder jetzt
Nein, ich lebe jetzt in Deutschland.
in Deutschland? Ah, sehr schön. Mustafa, du? Wo lebst du denn?
In Oberägypten. In Oberägypten in Minya.
Ah, sehr schön.
Ja.
Okay.
Eine Stadt heißt Minya.
Warum lernt ihr Deutsch?
Ich kann Deutsch.
Kannst du Deutsch? Sehr schön.
Mustafa, ich habe die Sprache, ich habe die deutsche Sprache in der Fakultät Tourismus und Hotelwesen gelernt.
Ja. Oh, echt?
Wow, das ist cool.
Oh, sehr gut. Und du wohnst jetzt gerade in Deutschland, Mathe. Ist es richtig?
Na, noch, <laughs> noch nicht.
Noch nicht? Ach so, hoffentlich bald.
Nein.
Möchtest du nach Deutschland kommen?
Ja.
Sehr schön, sehr schön.
Ich meine, ich bin schon in Deutschland.
Ah, bist du in Deutschland? Wo bist du in Deutschland?
Koblenz.
Koblenz, aha. Ich bin in Frankfurt.
Kennst du das?
Kenne ich, ja.
Oh, ich war heute Morgen da. Ich war heute Morgen da in Frankfurt. Ich hatte meine Freunde am Flughafen abgeholt.
Mhm. Okay, ihr seid Co-Owner jetzt. Also viel, viel Spaß beim Deutschlernen, Leute.
Alles klar. Danke.
Ja, gleichfalls.
Schön. Ciao, ciao.
Ciao, bis zum nächsten Mal.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi grubu oluşturdum. 4 ya 3 kişi hemen katıldı. Onları bu arada co-owner yaptım. Yani gruba ayrıldılar bu arada tabii gördüğünüz gibi. Onları da bu gruba ekledim. Yani grubun sahibi olarak gruba ekledim ve ben kendim çıktım. Gördüğünüz gibi böyle rastgele girip bir sürü insanla buluşabiliyorsunuz. Konuşmanız iyi olsun kötü olsun çok insanlar böyle takmıyor yani. Çok farklı farklı insanlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden yani belli bir kesimle insanlarla tanışıp onlar üzerinden yani onlarla birebir de görüşebilirsiniz mesela işte veya işte bir zaman belirleyip o zaman da görüşebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar bu kısımları göstereyim. Şu anda mesela 376 kişi var toplamda. İşte Almanca, İngilizce, Türkçe. Sizce faydalı mı bu? Yani böyle bir şeyi siz de yaptınız mı daha önce, yapar mısınız? Onu merak ediyorum. Ben bir ara bu uygulamayı kullanmıştım. Çok faydalı oldu yani. Özellikle İngilizce açısından faydasını buldum. Çok mesela Hindistanlıyla tanıştım burada. Bilgisayar alanında çok böyle bana faydası olan kişilerle tanıştım. Farklı kültürler, farklı insanlarla tanışma imkanı buluyorsunuz. Tabii bazen seviyeli oluyor. Bazen yani seviyeyi çok çocuk yaşta olacak insanlar da katılabiliyor. O artık yani kendiniz öyle gerçekten öğrenmeyi isteyen, öğrenen insanları bulup onlar üzerinden gitmeniz gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlara lütfen yazın tecrübelerinizi. Kullandıktan sonra nasıl tecrübeler edindiniz? Görüşmek üzere.